Çifte minareleri, çini işlemeleri ve taç kapısıyla dimdik ayakta Erzurum'un önemli tarihi eserlerinden Çifte Minareli Medrese, yerli ve yabancı misafirlerin uğrak yeri. Açık avlusuyla Anadolu'daki en büyük medrese özelliğini taşıyan yapı günümüzde Vakıf Eserleri Müzesi olarak hizmet veriyor.
Anadolu'daki en büyük açık avlulu medrese. Renkli tuğla işçiliği, eşsiz mimarisi ve motifleriyle göz kamaştırıyor. Erzurum'un simgelerinden Çifte Minareli Medrese, ihtişamıyla yıllara meydan okuyor.
Bu önemli yapının özellikle taç kapısındaki bezemeler Selçuklu taç süslemesindeki derinliğin ve estetiğin muhteşem örneklerinden oluşuyor. Kapıdaki çift başlı kartal, hayat ağacı ve ejderha figürleri ön cephenin gösterişli bölümlerinden.
Anadolu Selçukluları zamanında, yani on üçüncü yüzyılın sonlarına doğru e, Hande Hatun adına e, yapılmış olan bir yapı ve Hatuniye Medresesi olarak da adlandırılmaktadır. Dünya Kültür Mirası geçici listesine girmiş olan bir yapımız.
İki kattan oluşan ve içerisinde kırk oda bulunan Çifte Minareli Medrese bir dönem tophane ve kışla olarak da kullanıldı. iki bin on dokuz yılında Tabiat Varlıkları Koruma Kurulu'nun kararıyla teşhir ve tanzimi yapılarak müze statüsüne alındı, Vakıf Eserleri Müzesi olarak hizmet vermeye başladı.
Müze envanterinde iki bine yakın eser bulunmakta. Bu eserlerimiz Erzurum ve çevresinden toplamış olduğumuz halı, kilim, şamdan, el yazması, Kur'an-ı Kerimlerimiz gibi pek çok değerli eserlerimiz bulunmakta.
Trabzon'dan geliyorum. Çok beğendim. Ee, çok muhteşem buldum. Çok etkilendim açıkçası. Eskiye ait olan her şeyi korumuş olmaları. Çok fazla koruduklarını görüyorum.
Kent merkezindeki Ecdat Yadigarı tarihi eser, Erzurum'un en çok ziyaret edilen mekanlarının da başında geliyor.